Kapitalist ve neoliberal sistemde her şey parayla başlar, parayla biter. Tüm insani ilişkiler buna göre ayarlanmak zorundadır. Aşk diye bir şey yoktur. Bu, hormonların işidir, kalbin değil. Aşk ve evlilik dediğiniz şey bile bu sistemin içinde gerçek değildir. Çünkü bu sistemin içinde aslında hiçbir şey gerçek değildir, sanrıdır. Kendimizi kandırmayalım. Sizin aşk dediğiniz şey, aynı sınıfa, aynı kültür ve toplumsal katmana sahip olanlar arasında imzalanan bir sözleşmeden ibarettir. Bu kadar. Doğacak yavrulara ise varsa miras aktarılır. Zenginlik ve sermaye birikimi büyükse ve sonraki nesil sistemin içinde çok büyük bir hata yapmadıkça, zenginlik birikimi nesilden nesile kolayca aktarılır. Bunun tam tersi, hormonlarına yenik düşmüş zavallı fakirler, üreme içgüdüsü ve masum, sevimli, komik bebek sevgisi yüzünden felaketin kapısını çalarlar. Maalesef doğan çocuk ya da çocuklar, kendi iradeleri dışında 5 dakikalık zevk için ve bebek, evlat sevelim diye bu bencil istekleri yüzünden kendileriyle beraber felakete, yokluğa ve sefaletin içine mahkum edilirler. Çok mu acımasız oldu dostum? Hayır, sayın baylar ve bayanlar. Gerçekler çoğu kez acı ve sevimsizdir. Fakirlerin çocuk dünyaya getirmesinde kendi bencil istekleri dışında sağladıkları tek şey, her şeyden habersiz doğan zavallı yavrunun büyüdüğünde bir üst sınıfın konforu için kafa ve kol emeğini satmak zorunda kalmasıdır. Dahası, yeri ve zamanı geldiğinde üst sınıfların çıkarları doğrultusunda din, vatan, bayrak, mezhep, ideoloji ve etnik kin duygularıyla doldurularak savaş meydanlarında yok olup gitmeleri beklenir. Ez cümle, içinden hiçbir zaman çıkamayacakları işkenceli bir labirentte, fare gibi bu Matrix'in içinde ölene dek çırpınacaklar ama aslında hiçbir zaman çıkamayacaklar. Sadece çıktıklarını sanacaklar. Sistemin zavallı, şartlanmış insanları, paranın ve sınırların her türlüsünün tamamen ortadan kalktığı, üstün insanın para olmadan üretim ve dağıtım yaptığı, süper teknolojilerin doğayla tam uyum içinde çalıştığı yeni bir dünyayı ve yeni bir insanlığı bir türlü tasavvur edemezler, düşünemezler. Çünkü zihninin ve bilincinin dehlizleri, sistemin lağımlarıyla doludur. İlkel beyni, amigdalası korku ve panik içinde sisteme hizmet eder. Oysaki anarko dünyada gerçek insana ulaşılır, Matrix delinir ve gerçeğe ulaşılır. Para ve meta ortadan kalktığında insanın zihni yeni doğmuş bir bebek gibi çıplak kalır ve tüm koşullamalardan, prangalarından kurtulur.
Bu, pek yüce bir aşamadır ve insan kendi gerçeğini, kendisini dışarıdan görür, kendini bulur. Böylece gerçek tekamül yolunda yürüyen üstün insana ulaşılır. O vakit dağlar yerinden oynar, dünyada canlı cansız her şey sevinç ve uyum içinde huzura kavuşur. Dini kitaplardaki akıl ve vicdan dışı bir cennet yerine, gerçek adaletin sağlandığı bir cennetin krallığı kurulur.